Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde Zener diyotlu devre örneklerine devam edelim istiyorum. Örneğimiz şu şekilde. Şekildeki devrede Zener diyotların gerilimi dört volt, sekiz volt ve on iki volttur. Koruma direnç değerleri dört yüz yetmiş ohm, ledler eşdeğer ve iki voltluktur. Giriş gerilimi yirmi volt olduğuna göre her bir ledin içinden geçen akımı, akım değerini bulunuz. LED'lerin parlaklık sıralamasını yapınız diye sormuşlar. Evet. Başlayalım. Gerilim kaynağımızın artı ucu burası, eksi ucu burası. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akmak ister. Evet. Şu nokta A noktası, şu nokta da B noktası olarak isimlendirilsin. Birinci kol için işlem yapmaya çalışalım sevgili kardeşlerim. Direncin içinden geçen akım, Zener'in içinden, aynı zamanda L E D birin de içinden geçiyor. Birinci Zener diyotumuz dört volttan sonra iletime geçiyor ve üzerindeki gerilim düşümü dört volt sabitliyor. Evet. L E D birimiz doğru polarize, dikkat ettiyseniz içinden akım geçiriyor. Üzerinde gerilim seddini aşma voltajı yani iki volt düşüyor ve dışarıya ışık gönderiyor. A ile B arasındaki potansiyel farkımız yirmi volttu. Şurada U R birimiz var. Artısı burada, eksisi burada. Onu söyler misiniz? U R bir kaç volttur? dört volt burada, iki volt burada. Toplam altı volt. yirmiden çıkarırsak toplamda on dört volt olması gerekli. Evet. U R birimizin değeri on dört volt. Hemen burayı zoomlayalım isterseniz. Bir direncimiz var. Üzerinde on dört volt gerilim düşümü var ve direncin değeri dört yüz yetmiş ohm. Akım şu istikamette akıyor tabii ki. I R bir veya I L bir diyebiliriz. Bunu bulalım. Onun için azıcık temizlik yapmak istiyorum. Evet. Rengimizi de değiştirelim. I L bir eşittir U R bir bölü R bir. on dördü dört yüz yetmiş ohm'a bölelim. Hemen hesap makinesini göreve çağırıyorum. on dört bölü dört yüz yetmiş eşittir sıfır virgül sıfır yirmi dokuz yetmiş sekiz yani yirmi dokuz virgül sekiz yaklaşık olarak mili amper olarak bulundu. Evet. Gelelim ikinci paralel kolumuza. Şu nokta A noktası, şu nokta B noktası. U A B tabii ki yirmi volt. Oradan başlayalım. Şunları silmek istiyorum.
Renkli kalemimiz mavi olsun. Evet. A ile B arasındaki gerilim yirmi volt. sekiz volttan sonra Zener diyotumuz aniden iletken olur ve sekiz voltu, sekiz voltta gerilimi sabitler. Üzerindeki gerilim sekiz volt. L E D'imiz zaten doğru polarize dikkat ettiyseniz. Gerilim seddini aşma voltajı iki volt ve dışarıya ışık yayıyor. Geriye kalan on volt artı eksi on volt U R iki olarak isimlendirilebilir. on volt. Evet. Hemen isterseniz yine zoomlayabiliriz burayı. Şurayı. Bir direncimiz var. Direncin değeri belli. dört yüz yetmiş ohm. Üzerindeki potansiyel fark da belli. Buradan I R iki eşittir I L iki. Hem direncin içinden geçen akım hem de L E D'in içinden geçen akım aynı akım. U R iki bölü R iki diyebiliriz. Onu dört yüz yetmişe bölelim. Hemen hesap makinemizi göreve çağıralım yine. yirmi bir nokta iki miliamper. Evet. Bunu da isterseniz hemen düzenleyelim. Şurayı sildim azıcık. Renkli kalem alayım. I L iki olsun burası eşittir. Bunu silmeyelim. Bize lazım. Akımı fazla olanın parlaklığı da fazla olacak. Evet, diğerlerini silebiliriz. Şimdi sevgili kardeşlerim, kırmızı da kalsın. Ama şurayı silelim. Üçüncü paralel koldayım. A noktası ile B noktası arasındaki potansiyel farkımız tabii ki yirmi volt. on iki volt şurada sabitlenmiş. Gerilim seddini aşma voltajı iki volttan sonra ışık yayıyor. Direncimizin üzerindeki gerilim düşümü yirmiden on dördü çıkarırsak altı volt. Evet. I R üç o da eşittir I L üç diyebiliriz. U R üç bölü R üç diye isimlendirdim. altı voltu dört yüz yetmiş ohm'a bölelim. Hemen yine hesap makinemizle altı bölü dört yüz yetmiş eşittir on iki miliamper, on iki nokta yedi. on iki nokta yedi miliamper. Evet. Bu da I L üç. Hemen şöyle isimlendirelim.
Sona yaklaştık. LED'lerin parlaklık sıralamasını yazın diyor. L E D bir en parlak yanıyor tabii ki. yirmi dokuz virgül sekiz miliamperle büyüktür. L E D iki o da büyüktür L E D üçten. Evet. En parlak yanan L E D'imiz birinci L E D'imiz. Akım demek parlaklık demek. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalınız efendim.